Birkan Öktem kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün House Flipper oynuyoruz. Son videomuzda ofisimizi düzenlemiştik ama bir takım teknik aksaklıklardan dolayı o videoyu atamayacağız. Kısaca bir ofis turu yapacağız bugün sizlerle birlikte. Neler yaptığımızı anlatacağız.
Evet.
Sonrasında da kaldığımız yerden ev düzenlemeye devam edeceğiz.
Ofis çok güzel oldu ama. Hazır mısınız?
Dönüyorum. Döndüm.
Böyle yılbaşı ruhunu getirelim istedik.
Duvara bak.
O yüzden bir yılbaşı ağacı koyduk. Buraya bir bisiklet koyduk. Bu bisiklet ofisin sahibinin, yani ustamızın bisikleti. Ustamız işe bisikletle gidip geliyormuş. Öyle hayal ettik. Böyle bir bisiklet koyduk.
Aa, ben buna oturamıyor mu? Ama üstüne oturamıyorum. Sadece yanımda sürüyorum böyle. <laughs> Birlikte gidiyoruz böyle işleri. Açıyorum kapıyı.
Evet, ofisimize böyle bir fren esintisi getirelim dedik ve mor bir kapı koyduk. Ve ofisimize hoş geldiniz. Şöyle, zaten çok küçük bir ofis kendisi. <laughs> Buraya böyle küçük bir mutfak yapalım istedik. Mutfakta tabii ki olmazsa olmaz kahve köşemiz. Ama burada bir eksiğimiz var ustam. Öyle mi yapalım? Önce sistemi mi açacaksın? Tamam, en son o zaman.
Ne eksiğin var? Bunlar.
Evet, ama karanlıkta yapıyorduk onları. Kahve makinesi koyduk. Kahve köşesi yaptık çünkü ustamız ve ben <laughs> kahveyi çok seviyoruz. O yüzden çalışırken kahve içelim istedik. Bulaşık makinemiz var. Burada böyle bir gizli dolap görünümlü. Ocağımız var. Yemek yapmak istersek, hatta baharat, biberiye, kekik.
Ha, şunlar.
Aynen.
Bir şeyler var burada.
Baharat değil yani, baharatların yeşil hali. Burada bir sürprizimiz var. Ustam.
Ne? <laughs>
<laughs> Buraya böyle bir yatak koyduk. Yorulduğumuzda artık ofisin sahibi kimse yoruldun.
Böyle.
Evin tepesi nerede? <laughs> Yani işte ya ama yerinde duracaksın mı artık? Oha. Yataktan <laughs> atladı, dışarı çıktı.
<laughs> Heh.
Burada böyle bir yatak var ve işte çalışan kişi yorulduğunda burada dinlenebilsin, burada kalabilsin diye böyle bir alan oluşturduk.
Hem de katlanır olduğu için fazla yer kaplamıyor.
Aynen öyle. Burası da çalışma köşemiz. Burada minik bir buzdolabımız var. Tabii ki çiçeklerimiz ve mumlarımız her zaman bizimleler. Buzdolabını gösterecek miyiz usta?
Evet.
Buzdolabının içi henüz boş ama içine bir şeyler alırız. İçecek, yiyecek. Artık bakalım.
Bu pencereler açılmıyor muydu?
Açılıyor.
Niye açılmıyor?
Açılıyordu.
Bozulmuş galiba. Ona da bir usta çağırmak lazım. <laughs>
<laughs> Buraya böyle bir poster koymak istedik. Güzel görünüyor. Isıtma sistemi olarak da radyatörü seçtik. Çünkü hem az yer kaplıyor hem de sıcacık bir ofisimiz olsun istedik. Ve burada küçük mü küçük bir banyo yaptık. Ofis banyosu. Burası da böyle. LED'li aynamızın LED'ini açalım. Evet. Böyle. Yine biz görünmüyoruz.
Bunlar yakıyor.
Olur. Ay çok güzel görünüyor. Havası değişiyor ortamın ya. Vallahi bak. Böyle apliklerimiz de çok güzel bence. Burayı aslında ustamın da dediği gibi birlikte yapmıştık ama teknik bir aksaklıktan dolayı o videoyu paylaşamıyoruz.
Bu şekilde.
Tur şeklinde yapalım dedik biz de. Böyle güzel, sıcak bir ofis oldu. Ya gerçekten insan bakınca içi ısınıyor ya. <laughs> Yani ben burada çalışmak isterim yani. Benim böyle bir ofisim olsa işe gitmeye üşenmem.
Home office.
Aynen öyle gibi. Aslında tam olarak home office de değil. Sadece ofis home. <laughs> Öncelik ofis.
Hem de üstü de açık.
Ya ustam iyice oyuncak etti ya.
Yıldızları böyle izleyebiliyorsun.
Yatağın üstüne mi çıkıyorsun sen?
Burası dışarı. Yatağı açıp üstüne çıkıp kapatıyorum.
Yok.
Böyle oluyor.
He. Ofis turumuz böyleydi. Bu videoyu burada bitirelim. Biz diğer evi yapmaya gidelim. Sıradaki eve geçelim yani.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bye bye.